Selamlar, ben Bıcı Manyak. Bugün ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Yine gördüğünüz üzere ve başlıktan da gördüğünüz gibi Five Nights at Candy's hakkındaki şeylerden konuşacağız. İlk konuşacağımız serilerden biri Yıldızlar. Şimdi oyunun remastered versiyonu çıktı. Yani 1, 2, 3 ve remastered'ı. Ama remastered'dan başlayacağım. Çünkü zaten remastered 1 ile aynı. Sadece grafikler. Remastered'da tam 4 tane yıldız kazanabilme olasılığınız var. Birinci yıldız 5. geceye kadar bitirip oyunu bitirmek. İkinci yıldız 6. geceyi bitirmek. Üçüncü yıldız <coughs> 7'de 20 modu, bu ne? Bütün karakterler full. En güçlü ve ultimate versiyonlarında. Dördüncü yıldız ise Shadow Candy ile. Evet, Shadow Candy ile. Şimdi 5. geceyi bitirdiniz. U ekstra açıldı. Ekstraya girdiğiniz zaman çok garip şeylerle karşılaşıyorsunuz. Red'e geldiğinizde Red'in kafasına böyle, aynen böyle bakınca sayılar çıkıyor. Kafasına yaparak sayı çıkacak. O sayılar değişik değişik, bazı farklı çıkıyor mu böyle bilmiyorum. Sonra böyle yaparken böyle kafasını sallıyor, kamera 13 yazı çıkıyor. Şimdi o sayılara custom night'a gelip herkese yazıyoruz. Ready. Bastınız. Ve kamerayı açıyorsunuz. Direkt main stage. Açmayın. Direkt Driving Room'a girin. Kesinlikle Night Vision'ı açmayın. Kesinlikle Night Vision'ı açmayın. Direkt Drawing Room'a girin ve Night Vision'ı açın. Blank yok. Sonra bir baktınız ben sevde kendi ve gitsin diyor orada mı? Yok ama bir tane kişi var. Shadow Candy. Ona baktığınız sürece o da gelip böyle <laughs> yine yapıp bilmem ne gecesine gönderiyor. Ben böyle diyorum. Aslında bir tane gece var. Şimdi o gece sansürlü. Ya ben birazcık baktım. 19 mu ne öyle bir şey yazıyor. Ancak o ne kadar doğru bilmem. Ya da belki 31 yazıyor. Neyse. Cıvıtmayalım. Peki. Burada ne oluyor? Biz 3. oyunda gördüğümüz origami kedilerini görüyoruz. O origami kedilerini bulup saati ilerletiyoruz. Ancak Shadow Candy bizi yakalıyor. Sağ, sol, ön. Bütün yerlerden gelebiliyor. Onu kameradan izliyoruz. Kamerada örneğin önüne mi çıktı? Direkt kamerayı kapatıp öne basın. Bım diye ses gelecek. Aynen. Peki size jump scare yaparsa ne olur? Saati tekrar 12'ye alır ve enerjinizden %5 alır. Sonda ise son vuruş yapıp sansürlü bir <coughs> Ne diyeyim? Jumpscare yediğinizde çıkan o haberi sansürlü versiyonunu görüyorsunuz. Ancak bütün origami kedilerini toplayıp geçtikten sonra bu iş burada bitiyor. Oyunu bitiriyorsunuz. Dördüncü yıldız tamamen geliyor. İkinci konumuz. 7.20 ne kadar zor. Şimdi Candy, Cindy, Chester, Penguin, Old Candy, Blank ve Cat, Rat. Hepsinin aynı anda size vurduğunu düşün. Yani hepsinin aynı anda sizi öldürmek için koşturdukları için. O konuya girmek istemem. Peki devamında ne oluyor? Ne oluyor? Aslında bu yani şimdi cutscene'lere geliyoruz. Cutscene'lerde bir yerde ikinci cutscene'de ikinci gece bitirdiğimizde ölü çocuklar görüyor. Aslında onlar çocuk değil, sosis de değil, iskeletleri. Zaten ilk başta ses kasmaması lazım. Söylüyorum, çocuk bağırma sesleri ve neydi o makinede? İşte onlar duyuyorsunuz. Evet, bunları duyduğunuzda zaten onlar zaten bak yine düştüm. Evet. Orada öldüklerini görüyorsunuz. Zaten her FNAF oyununda ya Fun Games'e direkt abicim ya. Direkt geliyor. Vay anasını. Kamera ben neden bu kadar yaklaştım? Neyse. Şimdi cutscene'lerden dördüncü cutscene, yani dördüncü gecenin bitiminde Winnie, yani üzgün Puppet, yani Puppeteer bize yaklaşıyor ve şunu diyor. A remake, my remake, a problem, your problem. Evet, cidden İngilizcelerin çok güzel, lütfen beni alkışlayın. Neyse. Belki burada ne diyor? Yine İngilizce level'ını yükseltiyoruz. Hata benim hatam, problem senin problemin diyerek iyi bir ettik bize. Peki bu neden? Bu hikayeyle alakalı. Bir süre sonra bu hikayeyi de size anlatırım. Anlatırım ya, sıkıntı yok. Anlatırım. Hatta bir sonraki video o video olacak.
Neyse, geçelim. Peki. Bu acaba karakterler neyden yapılıyor? İkinci katındaki ölen çocuklardan yapılıyor. Evet. Onlardan yapılıyor. Ve bazı manyaklar da Vanessa'nın kendisindeki ölen çocukların Williams'ın öldüğünü düşünüyorlar. Şimdi eğer öyle birisini yapmanız gereken aa çok doğru. Yani yanlış yapmışım demek yerine puh diye bir tokatı yapıştıracaksınız. Kalktığında ise gerçek hikayesini izleteceksiniz. Peki gerçekten kim öldürüyor? Ya üretim makinesine giriyor, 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 giriyor. Tamam mı? Giriyor. Bu kadar. FNAF'la ilişkisi yok. E diyeceksiniz ki öldüğümüz zaman o sadece süs için koymuş. Şimdi önümüzde bir gazete var. O gazetede o haberde ve biz öldüğümüzde kanımız bak oraya sıçrıyor. Çünkü bu da bize diye yemeye çalışıyor. E şapurtu da şapurtu da yedikleri için kanlar dökülüyor. Neyse, bu kadarlık video yeter. Bir sonraki videoda Vanessa'nın kendisi bütün hikayesini araştıracağız. O zaman.